Atlas Dedektör'den herkese merhaba. Bugün size Atlas F bir frekanslı alan tarama cihazının arazi testini yapacağız. Şimdi cihazımı açıyorum. Cihazımı açtım ve uygulamama giriyorum.
Cihaza bağlanıldı.
Uygulamaya girince cihaz otomatik olarak
Bağlı cihazın pil seviyesi düşük.
bağlantıyı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar, araziye ilk gittiğimiz zaman ilk etapta aramamız gereken boşluklar. Yani odalar, mezarlar. Çünkü bütün madeni paralar, eski döneme ait bütün paralar odaların ve mezarların içindedir ya da küplerin içindedir. Hiç kimse çıplak altını alıp toprağa gömüp orada bırakmaz. Ancak tek tek olarak bulabilirsiniz. Şimdi biz ilk etapta dediğimiz gibi boşluk moduna cihazımızı alacağız ve boşluk modunda araziyi tarayacağız. Şimdi ben boşluk moduna alıyorum. Cihazım sesli bir şekilde uyarısını verdi.
Frekans boşluk olarak güncellendi.
Cihazımı bu şekilde kaldırıyorum. İlk etapta cihazımız sağa sola taramasını yapacak. Eğer bir boşluk frekansı yakalarsa o yöne doğru bize yön verecek. Şimdi taramasını gerçekleştiriyor. Bunu üç beş kere tekrarlayabilir. Emin olduktan sonra sabit duracaktır. Şimdi cihazımız sol tarafa doğru yönünü verdi. Yapmam gereken sadece cihazı takip etmek. Cihazımı takip ediyorum. Cihazımızın doğru istikamete gittiğini yaptığı zikzaktan algılayabiliriz. Cihazımı takip ediyorum. Hedefe geldiği zaman cihazımız arkadaşlar saat yönünün tersine doğru kapanacaktır. Cihazımı takip ediyorum. Evet, cihazım saat yönüne doğru kapandı. Şimdi burada gerçekten bir boşluk olup olmadığını teyit etmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar buraya gelip cihazımı kaldırıyorum. Bakın bu sefer ilk etapta hedefi yakaladığı için ikinci tutuşumda daha hızlı ve seri bir şekilde yönünü verdi. Yine cihazımı takip ediyorum. Burada kapanma işlemini gerçekleştirdi arkadaşlar. Bu saatten sonra yapmam gereken sadece cihazımı tekrar takip etmek. Bir boşluk varsa, bir mezar varsa, bir oda varsa onun burada çizimini, ebatını bize çıkartacak. İşte buradan dönüşünü yaptı. Buradan tekrar dönüşünü yaptı. Tekrar takip ediyorum. Buradan tekrar dönüşünü yaptı. Ve bize kare olarak aşağıda bir odanın olduğu, çünkü bu kadar büyük ebatlarda sadece oda olabilir. Bakın tekrar buradan dönüşünü yaptı.
Tekrar dönüşünü sağladı. Bakın sürekli aynı yerde bizi sağa sola şeklinde odayı çiziyor arkadaşlar. Şimdi biz odamızın tespitini yaptık. Bu oda kaç metrede olduğunu öğrenmek için yapmamız gereken bir işlem var. Tabii bu işlem yüzde yüz doğru çıkacak diye bir şey yok. Doğru çıktığı yerler de olabilir. Doğru çıkmadığı yerler de olabilir. Şimdi derinlik testimizi yapalım. Tekrar odanın başlangıcından dışarı çıktım. Cihazımı tekrar tuttum. Yönünü tekrar verdi. Takip ediyorum. Burada kapanma işlemi gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi içeri giriyorum. Çizginin üzerinden, cihazın kapandığı yerden ileri doğru adım atıyorum. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dört adım sonra cihaz geriye döndü. Yönünü verdi. Adımı bir metreden hesaplarsak bu odanın derinliği dört metre civarları. Şimdi ben burada sabit bir şekilde duracağım. Arkadaşımız aşağı inecek. Gerçekten burada bir oda var mı? Boşluk var mı? Bunu hep beraber göreceğiz. Ee, iner misin arkadaşım? Odayı net bir şekilde gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Atlas F bir alan tarama cihazı arazide minimum yanılma payı olan bir alan tarama cihazıdır. Aşağıdaki odamız yaklaşık dört metre civarı ve alan tarama cihazımız bunu çok net bir şekilde algılamasını sağladı. Zeytin ağacımız burada. E, boşluğumuz da aşağıda. Testimiz bu kadardı. Detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.